Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Evet, <laughs> oyunumuzu görüyorsunuz, Grand Theft Auto 3. Nereden aklına esti de bu 1000 yıllık oyunu oynamak istedin derseniz, canım çekti. Ben arada bir GTA oyunlarını, GTA 3, Vice City, San Andreas 4, 5 şeklinde baştan bir dönerim. Canım çeker. Her yıl olmasa da her 2-3 yılda bir olur bu durum. Ve bu yılda GTA 3'üm geldi diyelim. Başka özel bir sebebi yok. Oynamışken de videosunu çekeyim dedim. Zaten oynayacaktım. Elimizdeki oyun 23 yıllık falan olduğu için arkadaşlar mevcut sistemlerde iyi çalışmıyor ve oyuna bazı modlar, fixler kurmanız gerekiyor. Ben bunları yaptım. Oyuna gerekli fixleri, modları artık neyse, bu Enhanced Project falan bir şeydi. Şu an ismini hatırlamıyorum. Onların hepsini teker teker kurdum. Oyuna girdiğimizde oyun mis gibi gözükecek. Onunla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Fakat Türkçe yama kurmadım. Daha doğrusu kurdum ve sildim. Nedenini söylüyorum. Türkçe harfler oyunda çok garip duruyor. İşte yumuşak G'dir, Ü'dür falan. Oyun içi böyle birazcık baktım. Menüde bile çok garip duruyordu. Oyunu başlat yerinde mesela Ş'nin yerinde böyle garip bir sembol vardı. Açıkçası hoşuma gitmedi. Ve oyunun da İngilizcesini en azından ben anlayabildiğim için size çeviririm gerekli yerleri. Umarım diğer GTA oyunlarında aynı sıkıntıyı yaşamayız. Bilgilendirme kısmı bu kadardı. Oyunu başlatıyorum. Bu ekran böyle çok garip hızlı geçiyor, anlamadım. Ve GTA 3'ün efsane açılış sinematiği. Ana karakterimiz Claude.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl, and you're just small time.
<laughs> Ama sensiz sadece bir vakit kaybetsin diyor bebeğim ve bizi vurdu bebeğimiz. <laughs> 10 yıldır aşık olduğumuz kadın tarafından ölüme terk edildik. Fakat ölmedik. Arabanın sürücüsü yok fark ettiyseniz. <laughs> Bu aracın da sürücüsü yok.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged.
Ha, birazdan olacak olayları anlatıyor.
Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack.
Alt yazı yok ama alt yazı olmadığı için çevirmedim.
Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases.
Birazdan ne olacağını söylemeyeyim. Bunu herkes biliyordur zaten. Bilmeyen varsa da birlikte izlemiş olalım.
With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Computer hacker, hackerlar falan. Evet. Efsane bomba atıldı.
Araçların sürücüsü yok hala. Çok garip duruyor. Heh.
Come on! Senor Dickhead. It's no problem to kill you. You gonna be sorry.
Polisi vurmuyorlar. O reis indi. Bu önemli bir adam.
Aye, aye, get lost.
Güm. Birazcık şansım ve mafyanın yardımıyla buradan kurtulacağız. Fakat bomba kör eden bir patlama efektiyle <laughs>
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
saklanabileceğimiz bir yer biliyorum dedi ama elleri bok gibiymiş. Yani yaralanmış neyse. Ve evet, GTA 3. <laughs> Binelim. Radyoyu kapadım önceden. Yoksa oyunun güzel müziklerini dinlemek isterdim ama copyright yemeyelim arkadaşlar. Köprüye ambulanslar falan gidiyor. İlk kazamızı yapacaktık. O nasıl bir dönüş? Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Balıkçı. Bu arada ilginç bir bilgi vereyim arkadaşlar. Sonraki GTA oyunlarında bu araç yok. Kuruma isimli. GTA 5'te getirdiler de oradaki sürümü çok iyi değil ya. Efsane hali bu kesinlikle Kuruma'nın. Şöyle de önden göstereyim. Üzülmüştüm ya açıkçası. Sevdiğim bir araçtı. GTA Vice City'de olmaması çok ilginç. Özellikle yani bunun DLC'si gibi olarak çıkan bir oyundu zamanda. Ya tam DLC denir mi? Denir gerçi ya.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
DLC gibi diyelim. GTA Vice City yoksa çok daha fazla seviyorum tabii ki bu oyundan. Burada kaydedebilirsin, aracını saklayabilirsin falan bir şeyler diyor. Her GTA oyuncusunun bildiği şeyler, bunları çevirmiyorum.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work. Come on, let's head over.
Bu olaylarla alakalı bir adam tanıyorum dedi. İsmi Luigi'ymiş. Onun yanına gidiyoruz.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Luigi'nin mekanına geldik. Arka kapıyı kullanalım dedi. Görevin ismi Luigi'nin kızları. Bu arada girişteki gazetede aslında Luigi'nin orada bir diyalogu yazıyordu. Yani gazeteye demeç vermiş. İşte ben, yani bunu iyi söyleyeceğim, pimp değilim, pezevenk değilim.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
Gece kulübü işletiyorum demiş sadece. Ama aslında bunun yalan olduğunu hemen anlayacağız. Adam kapıya tekme atıp içeri girdi. Sen Luigi'ye benzemiyorsun.
Say hello to 8 Ball, ladies.
Evet, sen Luigi'ye benziyorsun.
Eight Ball's got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel.
Hareketlere bak.
If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here.
Git. <laughs> Pardon. Şey dedi kısaca. Kızımı gidip şuradan alıp getir. Kızının şoförlüğünü yapacağız. Oo, dur şu araç güzelmiş. Ben onu bir alayım. Ananı. Aracın içine ettik ya. Araçtan direkt duman çıktı. Ya kısaca gidip adamın kızını görevden alacağız işte. Görevden diyorum, hastaneden alacağız. Güzel bir araçla gitseydik ya kızın yanına. Ha, şu araç olur. Dur ya, tamam tamam. Unison Wheels biliyorum. Kızıma yan bakanın diyor, şey çizerim diyor facasını. Hayırdır ya. Hiç sevmedim şeyi bu arada. Luigi'yi. Misty'nin tipe bak. Bineceğim mi artık? Kıvırtıyor hala. Hi, I'm Misty. Şeyleri öğretiyor. Q, E, L sağa sola bakabileceğimize. Hayatımda oynadığım ilk 3 oyunumdan birisi GTA Vice City ya, biliyor musun? O yüzden bunları yıllardır biliyorum. Yalnız şu araba çok güzel. Sentinel mi neyse o. Müthiş bir araba. Ah, getirdik kızını. Abi görev müziği yok mu? Mission Pass müziği. Diğer tüm GTA oyunlarında var. Bunda da olması lazım ya. Yok muymuş? Heh, görev burada, tamam. Alacağım direkt görevi. Hiç kaydetmeye gerek yok bu görevde arkadaşlar. Devam edelim.
Luigi said to give you this, so here, take it.
There's a new high on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guy's been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult.
Birisi kızlarına uyuşturucu satıyormuş. Gidip bu adamı bulmamızı ve beyzbol sopasıyla ağzını yüzünü kırmamızı istiyor. Tamam. Güzel araba var mı şekil? Oha oha, ne yapıyor? Aa, para düşürdü. Alalım hemen parayı. <laughs> Korna basmak. Ak, vuramıyorum. Neyse gidelim hadi. Hayırdır? Oo, bana mı vurdun? Bana mı vurdun? Bana. Herhalde yetmiştir bu kadarı. Of, aracı da güzelmiş. Stallion. Normalde 1000 dolarmış, şimdilik beleş diyor. Evet, bir görev sonrası müziği vardı. Ben müziği kapadığım için arkadaşlar müzik sesini bir açtım. Radyo sıkıntı olacak da hadi bakalım. Polis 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 polis. Ananı avradını. Diğer oyunlarda gerçi Vice City'de var mı bilmiyorum da bu F'e basınca hareket edince inebiliyorsun. Gerçi o yeni sürümlerde var herhalde ya. Arabaya binmeme opsiyonu. Polis peşimizdeyken göreve girsek ne olur? Hiçbir şey olmaz ya. Girelim. Drive Misty for me.
I had it on a combo. What am I gonna do? Hey, I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk To you later.
Mick'in bakışlara bak.
How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone, he wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty.
Bak yine aynı şeyi diyorsun, s**em belanı. İşte mafya babasının oğlu kızı görmek istiyormuş. Kızı vaktinde getir diyor. Kıza bakma diyor. Salak salak konuşuyor kısaca. Evet, korna çalmamız gerekiyor hanımefendiyi. Ya bu arada çizimlerde Cindy'yi çok... Bu Cindy mi Misty mi neyse. O Cindy'ydi herhalde. Ben kızları karıştırdım.
It's about time you got a driver to
Neyse işte bu çizimlerdeki çok güzel gözüküyor da muhtemelen o başka bir kız ya. Bu kız çok çirkin. Ve klasik tabii ki GTA'nın en azından GTA 3 ve Vice City'de de böyleydi. Başlangıç görevleri böyle getir götür görevleriyle başlar. Aksiyona gireceğiz, merak etmeyin. Oyun şu an basit getir götür göreviyle başladı ama sıkıntı yok. Burada mafya babasının oğluyla tanışıyoruz. Joey Leone. Tam bir yavşak o da, şimdi onu da görelim.
Joey!
Joey.
Am I gonna get to play with your big end again?
I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right?
Claude'un umurunda bile değil. Adam parasını alıyor geçiyor açıkçası. Telefon, ha, telefon görevleri. Sonra yapacağız arkadaşlar. Şu telefon görevleri de var burada. Oyunda araçlar bu arada gerçekten çok hassas. Hemencecik duman çıkıyor gördünüz yani. Ve böyle çok keskin bir dönüş yaparsanız araç takla atabiliyor. Bu da görevin içine edebilir bazı durumlarda. Pump Action Pimp. Görevin ismine bak. Pump Action Pimp. Pompalı aksiyonu Pezo.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard.
<laughs>
Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the subway.
Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir modumuz da var. Normalde ekranda hep şu şey alıyor ya, Crosshair diyelim. Gerçi Crosshair evet bunun adı. Böyle kapatabiliyorum. Ya kapatabiliyorum dediğim daha doğrusu Crosshair'ı sağ tıkladığımda açıyorum. Öyle güzel bir şey. Silah alabiliyor muyum peki? Ya görev bitmeden alamayacağım herhalde. Neyse devam. Ben de silah alacağım diye sevmiştim. 6000 param vardı. Ha, adam dibimize geldi.
Fena değil. Riskli bir operasyondu ve aracı güzel bu arada. Ha, bir şey geldi. 250. Bayağı paramız var ya, biraz alalım. Adam canımı yarılamasaydı direkt göreve gidecektim de bir save alalım burada. Bu arada size bahsettiğim kız da şu ortadakiydi. Eğer o Misty ise yani alakası yok. Ve canım niye dolmadı? Ben save alınca canım dolar diye düşünüyordum. O hangi oyunda var ya? Var, oyunlardan birinde vardı. Hastaneye gideceğim bu arada. Aksiyonlu bir göreve gidersek ölürüz çünkü bu canlı. Yalnız bu araç çok hızlıymış ha. Bayağı beğendim. Patronun yok mu koçum? Öyle salak salak bakma.
The policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action. Now, I got girls all over town walking the street. Get them to the ball. They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
Uyuşturucuysan polisler falan. Ya polis balosuna kız götüreceğiz kısaca. Ve bu görevi hatırladım da şu an bu araçla gitmek istemiyorum o göreve ya. Nasıl yapacağız? 4 kapılı bir araç iyi olurdu ve 4 kapılı araç göremiyorum şu an. Neyse artık. Bununla yapmayı deneyelim. Gel. Ve araç patlayacak by the way. Kaç tane götürmek gerekiyordu fail olmadan? Şu taksiyi alacağım. Kızım gel, taksiye bineceğiz. İn bakalım sen. Arkadaşların nerede acaba? Bir tanesi solda. Onu alalım. Da yukarıda, ben onu hatırladım ya. Haritanın bu kısmı biraz uyuz. Şöyle yapacağız. Çabuk bin kıvırcık. Aşağıda en az 4 yazdı herhalde ya. 4 mü 6 mı? Her türlü 6 götürürüm de. Oha oha. Araç fena ya. Bakın direkt taklatacak. Sen ne arıyorsun burada? Hurdalıkta ne yaptın acaba?
Ya oha ya. Önüme çıktı gerizekalı. Biri burada, biri burada. Bunların yerleri kolay. Polis. Çarpıyordum polise. Bin. Arada siviller bir şey diyor da ne dediklerini anlamıyorum. Son 20. Bakalım yetişebilecek mi? Polis. Gaza bas. Hayır ya, yetişemeyeceğim. Araç değiştirmek işleri bozdu bu arada ya. Allah kahretsin ya. Ödememizi alalım da. Çünkü bu kızları da götürseydik ekstra para veriyordu. <laughs> O yüzden ödememizi aldık. Save almaya gidiyorum ya. Bu videoluk yeterli bence ya. Ne diyorsunuz? Bilmiyorum. Kaç dakika olduğunda süre tutmadım. Ama bayağı bir görev yaptım. 20 dakika olmuştur en azından. Sağ sol yapayım dedim. Araçtan direkt duman çıktı ya. <laughs> Karakterimi önden gösteremiyorum. Karakterimi önden göstermeye çalıştım niyeyse. Öyle bir şey varmış gibi. Bu oyunda öyle bir şey yok. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.